Bir içkidir. وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ. Böyle bir heyecanlı, zevkli ortamda insanlar herhalde self-servis yapıyor değiller. Konuk sahibinin Allah Azze ve Celle olduğu, konuk yurdunun hulud üzere, halidine fiha ebeda, ebedi bir sonsuzluk üzere yaratıldığı ve Cenab-ı Hakk'ın onun gibi nuzulen min gafurir rahim, ağırlayan, kullarını memnun eden, memnuniyet garantisiyle onları katına almış ve sonsuz bir gelecekte onları sevmiş, kendisini sevdikleri ve onun da onları sevdiği yuhibbuhum ve yuhibbuna bir neticeyle radıyallahu anhum ve radu'an, kendisinin onlardan razı, onların da Zat-ı İlahi'den razı olduğu bir sonuçtan bahsediyoruz. Yoksa misafirinden haz etmemiş bir ev sahibi gibi ona yani bazı şeyleri üstünkörü yapan bir ortamdan bahsetmiyoruz. Cenab-ı Hakk'ın istemediği hiç kimse yok orada, sevmediği hiç kimse yok, razı olmadığı hiç kimse yok. Kendisine tahammül etmek zorunda olduğu, istemediği halde onun oraya sokulduğu böyle bir ortam değil. Orası ancak Cenab-ı Hakk'ın ilmi neticesinde, onun bilgisi neticesinde, dünyada onun beğenmesi dolayısıyla beğendiği kullarının bir akıbeti olarak muttakileri tilkel cennetulleti nurithu min ibadina men kâne takiyya. O cennet ki biz oraya kullarımızdan ancak muttaki olanları varis kılarız. Tilkel cennetulleti nurithu min ibad. Onlar oranın varisleridir. Yani ellerinden bir daha çıkmaz. Onlara orası artık tapulanmıştır. Halbuki dünyada elimize ne geçerse geçsin, Cenab-ı Hak akıbetinin وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, arzıyla göğüyle hepsinin mirası bu kıyametle ortadan kaldırıldığında Cenab-ı Hakk'a dönecek. Ama bu kez Cenab-ı Hakk'ın cennette verdikleri ise atâen gayra meczûz. Bu kullarına artık geri alınmaz bir şekilde onların onlara onların varis olarak kılındığı, oradan artık asla çıkmadıkları sonsuz ebedi bir hayat olarak yaşadıkları bir mutluluk. İşte tam da bunun özlemi içerisinde, bunun beklentisi ve heyecanı içerisinde bütün insanlık. Fakat akledenler bunu hayatın sahibinin eliyle, onun vaat ettiği şekilde umarak, bekleyerek ve yaşayarak arzu ediyorlar. Diğerleri ise hayatın sahibini göz ardı edip, hatta hayatı sahipsiz belleyip böyle bir ganimetten acaba kendimize sonsuz bir gelecek kurabilir miyiz adlı absürt bir yalanın gerçek olmayan, hiçbir gerçekliği olmayan, ayakları yere basmayan şeytani bir heyecanın peşini kovalıyorlar. وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ. Dolayısıyla burası insanların self servis yaptığı bir yer değil. يَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ. Orada etrafta, onların etrafında dolaşan ve sürekli onların isteklerine, arzularına, verecekleri herhangi bir talimata, arzu ettikleri herhangi bir şeyi bemal onlara getirmeye, sunmaya Allah'ın emriyle memur kılınmış, muvazzaf kılınmış, sorumlu kılınmış kimseler bunlar. Cenab-ı Hak bunları bir ayette وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانٌ لَهُمْ, gılman olarak gençler bunlar. Bunların tarifini Cenab-ı Hak كَأَنَّهُمْ لُؤْلُؤٌ مَكْنُونٌ, sanki bunlar saklı inciler gibi. Ya bizim ayetimizde اِذَا رَأَيْتَهُمْ حَسِبْتَهُمْ لُؤْلُؤًا مَنْثُورًا, saçılmış inciler gibi. Demek ki özel kıyafetleri var, tertemiz bir görünümleri var. Çünkü onların sundukları, hizmet ettikleri bir ortamda e, muhatap, o muhataplarına doğru dürüst giyimli, kuşamlı, görünümlü, tertemiz olmaları, bunu dünyadan biliyoruz. Öyle görünümü e, dağınık, efendim kıyafetleri hiç bu işe uygun olmayacak şekilde birilerinin masanıza servis yapmasını istemezsiniz. Onların özel bir kıyafette e, buna uygun, hatta yüz ifadelerine varıncaya kadar mütebessim bir çehreyle konuşmasını bilen, ne muhatabına arzusunu kaba kaba rigid ifadelerle soran değil de ona hürmetini, nezaketini çok iyi e, öğrenmiş ve bunu, ve bunu o esnada ne arzu ettiğini sorarken bile ona kendisini değerli hissettiren bir yaklaşım üzere görüntüleri, etraftaki dolaşımları, koşturmaları bir görsen كَأَنَّهُمْ لُؤْلُؤ إِذَا رَأَيْتَهُمْ حَسِبْتَهُمْ لُؤْلُؤًا مَنْثُورًا, sanırsın etrafta saçılmış inciler gibiler. Bu dediğimiz gibi self servisin olmadığı, İmkanın, hizmetin, yiyecek içeceklerin ve arzu edilen zevklerin onların ayaklarına getirildiği, şayet ağaçta bile arzu ettiği bir meyveyi görse, onun arzu etmesiyle birlikte ağacın bir canlı olarak ona uzandığı, dalını dâniyeten aleyhim kutufuha, dalını ona doğru uzattığı, sarkıttığı, onun erişimine kadar uzandığı bir süreçten bahsediyoruz. Hatta oturakları, tahtları, bunlar dahi bir birer canlı adeta onların arzusuna göre şekil alıyor, eğiliyor, düzeliyor, yere iniyor yahut yukarıya doğru yükseliyor. Bunların hepsini anlamakta zorlanan o günkü Kureyş müşrikleri için Cenab-ı Hak اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ, deveye baksınlar dedi. Nasıl yaratmışız? Görsünler bakalım. Çünkü onlar da deveyi ıhtırıp üzerine binip sonra devenin yükselmesiyle hiç üzerine doğrudan binemeyecekleri bir irtifaya çıkıyorlar. Bunu bildikleri için Allah Azze ve Celle bunu size biz yaratmışken cennette onlara buna benzer tahtlar yaratmamızı niçin zor gördünüz, niçin muhal olarak değerlendirdiniz? Bu bakımdan bu ortamdaki tahtlar develere benzetiliyor ise o zaman bize tabi inşallah müminlere Cenab-ı Hakk'ın bu ortamda sunduğu, yarattığı varlıklar da sanki birer canlı misali kulun emrine, onun kumandasına, oturduğu koltuktan, bindiği tahttan, yükseldiği tahttan, yediği içtiklerinden ve etrafta kendisine bunları sunmaya delalet eden, sunan, getiren, götüren kimsecikler hepsi oranın, o yurdun hizmetkarları. Cenab-ı Hakk'ın orası için onları yarattığı, onlar orada hizmet sunuyorlar. Emre amade Cenab-ı Hakk'ın e, kulları. Onlar orada dünya sınavından geçerek oraya konuk olarak girmiş kimseler değiller. Onlar orada Cenab-ı Hakk'ın yarattığı, konuk olarak o ebedi yurdun konukları olarak dünyadan gelen, beğendiği, razı olduğu muttaki kullarına efendim hizmet etmek üzere yarattığı varlıklar. Dolayısıyla böyle bir temel nitelik farkı var. Orada onlar dünyadan bir imtihanla gelip girmiş değiller ki, onlar da oranın zevkine, saadetine, hizmetine gelen muttakiler gibi e, muhatap olsunlar? Hayır, onlar oranın yiyecekleri, içecekleri gibi oranın hizmetkarları durumundalar. وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ. Onlar da muhalled olarak yaratılmışlar. Yani aynı yaşta günden güne yaşlanıp e, bir süre sonra ölmek durumunda olan değil de sürekli aynı yaşta ve sonsuzluk üzere yaratılmış, sürekli hizmet eden, yaratılışı buna uygun, öyle yorgunluk, bıkkınlık, hastalık, görevine gelememe gibi dünyada gördüğümüz, bugün işte bu hafta hizmetçiler veya temizlik görevlileri veya e, masa görevlileri veya şefler, bir kısmı hasta, o yüzden imkanlarımız dar, masalara yetişemiyoruz gibi türden sıkıntılar yaşanmıyor. Çünkü bunlar yaratılışları itibariyle sonsuz bir e, yaratılışta ve hep aynı yaşta sağlıklı, öyle hastalık vesaire ve benzeri sıkıntıları olan kimsecikler değiller. Cenab-ı Hak vildanun muhalledun. Dolayısıyla hizmet sürekli kesintiye uğramadan, oradaki mutluluğa dair hiçbir olumsuzluk yaşanmadan. Dünyada ise hep de aksilikler tam da böyle en çok itina gösterilen, en ağır misafirlerin <laughs> geldiği ortamlarda yaşanabilir. Çünkü Allah Azze ve Celle dünya ortamını kısıtlı, sorunlu, problemli bir ortam olarak illaki bir tarafından bir şeylerin aksi gidebildiği bir ortam olarak yaratmıştır. Ki buraya bel bağlayıp bununla heyecan duyup bununla fit olmayalım. Burası hiçbir zaman istediğimiz gibi beş başı mamur olmayacaktır. Tıpkı bizden öncekiler için olmadığı gibi. İşte beş başı mamur bir ortamdan söz ediyoruz. Hizmet eden vildanın yahut gılmanın muhallet olduğu, sonsuz bir yaratılışta olduğu, hep aynı yaşta olduğu, kıyafetlerinin hep temiz, ütülü, olması gereken renkte, görünümde, çehrelerinin hep aynı, mütebessim, ifadelerinin hep düzgün, yanlış konuşmayan, yanlış davranmayan, yer yer müşterisiyle çekişmeyen veya kendi aralarında birbirleriyle problem yaşayıp ortamdaki mutluluğu gölgelemeyen, bunların hepsi dünyada yaşanabilir. Ama orada yaşanmaz. Çünkü Allah Azze ve Celle bunları bu iş için kusursuz yaratmıştır. وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ وُلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ. Öyle bir yer olsun ki böyle böyle olsun dediğimiz yerden bahsediyoruz. Bu Allah Azze ve Celle'nin vaat ettiği şekliyle ya ümidine girip hayatın sahibinin yarattığı gücü ve kudreti daha dünyadan ispatladığı şekliyle sağlam bir güvenceyle onun vaadine tutanıp ve oraya varırız ya da Allah Azze ve Celle hayatın sahibi bu gücü ve kudretiyle bunu bize ispatlamışken onu göz ardı ederiz. Kendimiz kendi ellerimizle bir şeyler yapmaya çalışırız. Elimize yüzümüze bulaştırır. Bulaştırdığımızda da kalmaz. Tam da bunu şöyle edelim böyle edelim derken peyderpey ölürüz. Ve hem dünyayı hem ahireti kaybetmiş oluruz. Bugün